Gaziantep Serbest Bölge Müdürlüğü verilerinden derlenen bilgilere göre bölgenin ticaret hacmi Ocak-Ekim 2007 döneminde 62 milyon 212 bin 801 dolar oldu. Ocak-Ekim 2007 döneminde bölgenin ticaret hacmi geçen yılın aynı dönemine göre %24.12 oranında geriledi. Gaziantep Serbest Bölgesi'nin Ocak-Ekim 2006 döneminde ticaret hacmi 81 milyon 997 bin 190 dolar olmuştu. Gaziantep Serbest Bölgesi'nde ticaret hacmi yanında yatırım hacmi de düştü. Ocak-Ekim 2006 döneminde toplam 863.074 dolar yatırım yapılan bölgede bu yılın aynı döneminde yatırımların toplam tutarı 181.336 dolarda kaldı. Gaziantep Serbest Bölgesi'nde bu yılın Ocak-Ekim döneminde yapılan yatırımların tutarı geçen yılın aynı döneminde yapılan yatırımların tutarına kıyasla %78.98 oranında geriledi. 1999 yılında faaliyete geçirilen Gaziantep Serbest Bölgesi'nin kuruluşundan bu yana toplam ticaret hacmi 868 milyar 117 milyon 320 bin dolara ulaştı. Bölgede kuruluşundan bu yana yapılan yatırımların tutarı ise 18 milyon 362 bin doları buldu. Yatırımların 8 milyon 84 bin 347 doları bölgeyi kuran ve işleten Gaziantep Serbest Bölgesi kurucu ve işleticisi AŞ, 10 milyon 278 bin 71 doları ise kullanıcı firmalar tarafından gerçekleştirildi.